Getirebildik. Ee, sizlere de teşekkür ederim böyle kalabalık bir grupla bizleri karşıladığınız için. Biz Mustafa Balbay'ı ilk önce gazeteci olarak tanıdık. Onu gazeteci olarak çok... Biz bütün kaybettiğimiz bu değerlerin yerine onu koyduk. Biz ona çok ağır bir misyon yükledik. Bütün şu anda da milletvekilimiz olduğu için ayrıca çok büyük gurur duyuyoruz. İyi ki var, iyi ki bizimle beraber. Kendisine bütün e, bu
Bu salonlar, bu salonlar zaferin ayak sesleridir arkadaşlar. O günlere hazır olun. O günlere hazır olun. Sevgili dostlarım, gerçekten sevgili parti meclis üyemiz Umut Akdoğan'la bizim saatlerce görüşmelerimiz oldu. Şöyle ki cezaevine giriş için avukatların bir ayrıcalığı var. Onlar avukatlık mesleğinin bir e, gereği olarak olanağıyla cezaevine ziyarete gelebiliyorlardı. Biz her perşembe, cuma daha doğrusu daha yoğunlukla cuma günleri Umut'la saat iki ile beş arasında saatlerce Türkiye'yi konuşuyorduk. Neler yapacağımızı konuşuyorduk. Sevgili Umut da şahidimdir ki ben cezaevinde ne kin ne nefret, en çok gelecek biriktirdim.